Emekli maaşı ne kadar olmalı sizce?
E, emekli maaşları yetiyor ya. Yetmiyor diye yalan söylüyor bir defa. Yetiyor, bizim maaşımız yetiyor. yirmi, şöyle yetiyor. Allah bereket versin. Biz köylüyüz. yirmi bin lira alıyoruz. Allah bir bereket versin. Yetmeye bir de her kişinin evi, her, her kişi, herkesin evinde ikişer tane, üçer tane araba var mı? Var değil mi? Son model araba var. Allah bereket bizim yetiyor. Bu kadar. Başka söyleyecek bir şeyim yok.
En az otuz bin olmalı.
Siz emekli misiniz?
Evet.
E nasıl, yetiyor mu size?
Evet, mümkün mü ya? Öyle bir şey yok.
Çarşı pazarda fiyatlar nasıl sizce peki?
Yüksek. Şu anda emekli halinden pişman.
Ne bileyim kızım, yirmi beş otuz lira olmalı.
Şu anki maaş nasıl peki?
on yedi.
İyi yetiyor mu size?
Yetmiyor. Yeter mi? Bu hayat şartlarında yeter mi senin olsa? Yetmez.
otuz beşten aşağı olmaması lazım. Emekliyim tabii.
E yetiyor mu şu an aldığınız?
Yetmiyor, yetmiyor. Hayat çok pahalı. Hayat çok pahalı. Yetmiyor.
elli bin lira.
Emekli maaşı en az otuz bin lira olması gerekiyor. Bir asgari ücretli kadar olması gerekiyor. Bak ben şu anda halimi görüyorsunuzdur. Boya yapıyorum, emekliyim. Yani eskiden ben sekiz saat çalışıyordum, şimdi yirmi saat çalışıyorum.
Emekliler maaş yetmediği için hala çalışıyor, öyle mi?
Çalışıyor değil, çok acı çalışıyor. Ben eskiden yani üzerimde böyle iş elbisesiyle gezmiyordum. Şu an gezdiğim durum bu. Millet boyacı olduğumu görsün diye.
yirmi bağlı olmalı. Değil mi? Yetmiyor yavrum, yeter mi?
En düşük maaş otuz bin lira olmalı.
Siz emekli misiniz?
Emekliyim.
Geçinebiliyor musunuz?
Ben yeni emekliyim, biraz idare ediyoruz. Ama eski eskilerin durumu kötü.
otuz bin olsa emekli maaşı geçinebilecek misiniz?
Yani refah seviyesi artmaz yani ama hiç yoktan yaşama ümidi kalır adamın.
Olmalı emekli
Yetmiyor, yetmiyor ablacığım, yetmiyor.
Ne kadar olmalı sizce?
Vallahi bilmiyorum, devlet daha iyi bizleri iyi biliyor kızım.
Bir fiyat alsak sizden?
Olsun yirmi beş bin lira ya.
En azından otuz olması lazım. Çünkü asgari ücretin iki katı maaş alıyordum emekli olduğumda. doksanda emekli oldum. Eh, şimdi nasıl yetsin ki? Dün, dün aldım on yedi bin lira. Asgari ücret kim kaç yapar? Hesap et, onu da çık şimdi.
Emekli maaşı otuzdan yukarı olması lazım.
Siz de emekli misiniz?
Evet, emekliyim.
Yetiyor mu maaş?
yirmi sene oldu. Yetiyor, Allah bereket versin. Yetiyor benimki.
Bana yeterli geliyor. Kiralarım da var. Bana yeterli geliyor.
Kira geliriniz var ekstra.
Var.
Vallahi bir kere otuz olması lazım.
Siz emekli misiniz?
Emekliyim.
Yetiyor mu peki maaş?
Hayır.
otuz olsa yetecek mi?
Yani nispeten otuz olsa yetecek. Yani nispeten bir derdimiz çözülecek yani.
Onun için e, çok düşük yani.
otuz bin lira olması lazım şu an geçinmemiz için.
Siz emekli misiniz?
Siz emekli misiniz?
Emekliyim.
Ee, yetiyor mu peki şu an aldığınız maaş?
Yeter mi ya? Nasıl yetecek bir dönemde? Ben köyde oturuyorum, buna rağmen yetmiyor.
otuz bin olsa yetecek mi?
Yetirmeye çalışacağız. Sistemle alakalı.
Azından yirmi lira olması lazım şimdi ya. Ben yani şeyiz ama vallahi çok zor durumdayız hakikaten ya. Yok bitti. Bana daha vermeden daha alıyorlar. Daha bir çekmeden bizim maaşımızı zam, şey zam veriyor ama bizim daha iş olmadan şimdiki ailemizden aldılar. Tamam bitti. Aylık maylık kalmadı vallahi.